Anınoğlu Fizik kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi size bu soruyu çözeceğim. Ee, Anınoğlu Fizik. Şimdi ne, ne demiş abi bize? Ee, Anınoğlu Fizik. A artı bu neymiş? yüz otuz değil mi abi? yüz otuz. Lan burası kaç? Kaç burası komple? yüz seksen. Lan yüz seksen. Ulan bak. Ulan bak. yüz seksen eksi yüz otuz eşittir elli. O zaman neymiş? Burası elli değil mi abi? Burası elli değil mi? Burası elli değil mi? E burası elli ise gelen ışın giden ışın gelen ışın giden ışına eşit değil mi? Burası elli ise burası kaç? Burası da elli değil mi abi? Burası da elli. E oğlum burası elli. Burası elli. Burası elli kaç etti? yüz etti. Lan yüz seksenden çıkar. seksen. E oğlum burası seksen. Bize ne soruyor? Yansıma açısını soruyor. Çek abi ortadan ikiye. Yansıma açısı. Gelme açısı. Gelme açısı. E bunlar eşit değil mi oğlum? Yansıma açısı gelme açısına eşit değil mi oğlum ha? İkisi seksen ise yarısı kaç oğlum? kırk değil mi oğlum ha? kırk değil mi oğlum? kırk değil, kırk lan cevap işte, kırk lan, kırk lan. kırk lan cevap.